Herkes internetten para kazanmaya çalışıyor. Belki siz de yüzlerce video izlediniz, binlerce farklı içerik tükettiniz ve hala muhtemelen o mükemmel içeriği, mükemmel kaynağı, mükemmel stratejiyi arıyorsunuz. Fakat şunu söylemem gerekiyor. Sizin e-ticarette ya da internetteki herhangi bir para kazanma yönteminde ya da iş modelinde başarısız olmanızın sebebi stratejiler, yanlış iş modeli seçimi ve benzeri değil. O yöntemleri, stratejileri, iş modellerini uygulayabilecek insan olmak. İnsanların yüzde doksan dokuzunun başarısız olmasının sebebi de bu. Herkes A Etsy furyası başladı, A Amazon furyası başladı, A Shopify'ı kaçırıyoruz, Shopify furyası başladı diye sürekli yeni iş modelinin, yeni stratejilerin, yeni yöntemlerin peşinden koşuyor. Ve maalesef ki o yöntemleri, stratejileri, iş modellerini uygulayabilecek insan olmadıkları için başarısız oluyorlar ve başarısız olmaya da devam edecekler. Bugün benim geldiğim noktaya gelmemi sağlayan şey mükemmel stratejiyi bulmuş olmam, kopyala yapıştır yöntemleriyle gitmem değil. O yöntemleri, stratejileri, iş modellerini uygulayabilecek insan olmak adına okuduğum kitaplar, kendimi geliştirmem için ayırdığım vakitler. Bu yüzden bugün size benim hayatımı komple değiştiren, sizin de eğer ki o kitapları alır, okur, aksiyon alır ve özümserseniz hayatınızı değiştirecek altı tane kitap önereceğim. Neden önerdiğimi ve neden bu sırayla önerdiğimi de bahsedeceğim. Çünkü dediğim gibi kendinizi geliştirmediğiniz sürece, burayı değiştirmediğiniz sürece, hani herkes soruyor ya ne kadar sermayem lazım başlamak için, ama kimse akıl sermayesini, buranın nereye gelmesi gerektiğini söylemiyor, düşünmüyor ya da bunun için uğraşmıyor. Eğer buranın sermayesini geliştirmezseniz maalesef cebinizdeki paraya bakmaksızın başarısız olacaksınız. Dolayısıyla lütfen bugün söylediğim kitaplara kulak verin, kenara sadece not alıp bir gün başlarım demeyin ve bugünden aksiyon alarak o kitapları edinip edinmekle de kalmayıp okuyun, okumakla kalmayıp aksiyon alın. Ve şimdi az önce söylediğim şeylerle bağlantılı ilk kitabımız. Belki de aslında çağımızın sorunu olan erteleme hastalığının çözümünün başında gelen, benim erteleme sorunlarımı neredeyse kökünden çözmemi sağlayan bir kitap. Öyle ki belki bugün söylediğim, söyleyeceğim kitapları okumanızın bile önüne geçecek erteleme hastalığı. Yarın yaparım, sonraki gün yaparım, başka bir zaman yaparım veya zaten hep yoğunuz. Çünkü yanlış şeylere öncelik veriyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz, hangi şeye önce başlayacağımızı bilmiyoruz. Dolayısıyla bunun çözümü olan kitap Ye O Kurbağayı. Zaten geçen senelerde de önermiştim bu kitabı. Hem size neden öncelikli olan işin, en zor işin ilk yapılması gerektiğini çok güzel öğretiyor. Hem de bunları nasıl bir sıraya koyacağınızı, hangi öncelikleri ne zamana belirleyeceğinizi ve hayatınızın bir senelik, üç senelik, beş senelik, on senelik ölçekte değişmesi adına şimdiden yapmanız gerekenleri çok güzel veriyor. Hem de yöntemlerle. Bu kitapta altı karar, A, B, C, D, E yöntemleri, yirmi bir kural teoremleri, zaman teorisi, zaman hırsızlıkları gibi başlıklarda aslında zamanınızı, en değerli varlığımızı geri almanın yöntemini göreceksiniz. İnternette genellikle zamanı geri almanın yöntemleri pasif gelir ya da işte zamanımızı daha iyi kullanalım, E-ticaretle arkada biz oturalım yatalım sistemlerimiz çalışsın gibi gösteriliyor. Fakat ilk olarak bugünkü zamanımızı geri almanın, bunu almanın da ilk yolunun doğru şeylere vakit ayırmak olduğunu gösteren mükemmel bir kitap. Kesinlikle ilk sırada okumalısınız ki şöyle de bir şey gelecek. Bu kitabı okumak adına nasıl erteleme hastalığımı bitirebilirim diye irade gösterip bu kitabı okuyun. Sonraki kitaplar zaten öncelikleri belirleyebilen, zamanını nasıl kullanması gerektiğini bilen ve bugün şu anda ben ne yapmam gerekiyor diyen insanların okuyabileceği ve devam edebileceği kitap serisi olacak. Lütfen şimdiden Ye O Kurbağayı kitabını edinin. Ve bu bizi ikinci kitaba getiriyor. Aslında başta dedim ya, bizim yöntemlere, stratejilere, e-ticaretin hilelerine, Shopify'mış, Amazon'muş, Etsy'miş bunların iç tüzüklerine ihtiyacımız yok. Bizim ilk olarak kendimizi geliştirmemize, buranın sermayesini artırmamıza ihtiyacımız var. Bu yüzden ikinci kitabımız Düşün ve Zengin Ol. Aslında bizim niteliklerimizi neden artırmamız gerektiğini, nasıl artırabileceğimizi ve temelde paranın çalışma denklemini çok güzel veren bir kitap. Çünkü aslında Shopify'ın gerçekten bir önemi yok. E-ticaretin bir önemi yok. Mevzu dönen para içerisinde insanların arzularına, isteklerine, ihtiyaçlarına çözümler sunabilen ürün ve hizmetler üretebilme. E-ticaret dediğiniz şey üründen, dropshipping'den falan ibaret değil ki. Bunlar zaten çok küçük bir kısmı. Dropshipping'in de çalışmasını, Amazon'un da çalışmasını, üreten bir insanın çalışmasını veya hizmet sektöründe bir teknolojinin çalışmasını sağlayan şey insanların arzularını, isteklerini veya sorunlarını çözebilme yetisi. Bu yüzden sizin niteliklerinizi artırdığınız sürece bu yöntemleriniz gelişiyor. Çünkü sıfır noktasındaysanız, siz daha kendi sorununuzu çözemiyorsanız veya başka insanın sorununu göremiyorsanız nasıl o insanların arzularına, isteklerine karşılık vereceksiniz? Nasıl bunları dolduracaksınız? Öyle dropshipping'de ben bir mağaza açtım, mağazaya ürünümü yükledim, kopyaladım, yapıştırdım diye bir şey yok. Karşı tarafta bunu satın alacak, buna karşılık verecek bir insan var veya ben bir girişim yapacağım, öyle bir girişim fikri buldum, kimseyle de paylaşmıyorum diye bir şey yok. Gerçekten girişiminizi doğrulayabilecek, insanlar da karşılık bulacak bir şey oluşturmak için önce kendinizi geliştirip kendi niteliğinizi artırmanız gerekiyor. İşte bu yüzden Düşün ve Zengin Ol kitabı bu insan gelişiminin önemini ve geliştirmek için yapmanız gerekenleri çok güzel veriyor. Bu yüzden ikinci sırada okumanız gerekiyor ki siz ben kimim, ne üretiyorum, nereye gidiyorum ve kimler için gidiyorumu çok iyi kavramanız lazım. Bunu sağladıktan sonra artık dropshipping'miş, Shopify'miş, Amazon'muş bunların peşinde koşmazsınız. Çünkü artık o teoremi gördükten sonra hangisini yapmanız gerektiğini bilir. Aslında bunlar araç çünkü. Amazon bir araç, Shopify bir araç, Facebook reklamları bizim ihtiyaçlarını çözeceğimiz insanların önüne çıkmamız için bir araç. Bundan daha fazlası değil. Bizi zengin yapan, satış yapmamızı sağlayan şey Facebook değil. Onun içerisinde kullandığımız araçlar, yöntemler ve kelimeler. Evet, kelimeler. Bugün size karşı kullandığım kelimeler. Bu kelimelerin çıkabilmesi, sizin onları yazıya dökebilmeniz için buranın gelişmesi, buranın sermayesinin artması gerekiyor. İşte bu yüzden ikinci kitap olarak Düşün ve Zengin Ol kitabını alıp okuyup ardından notlar çıkartıp aksiyona geçmeniz gerekiyor. Ne zaman?
Şimdiden. Ve bu bizi üçüncü kitaba getiriyor. Çünkü evet, belki önceliklerin farkına vardınız. Neyi yapmanız gerektiğini ve neden ertelememeniz gerektiğini anladınız. Ardından kendinizi geliştirmeniz gerektiğini de fark ettiniz. Hatta bunun için aksiyonlar da almaya başladınız. Fakat biz her zaman irademizle savaşarak kazanmamıza imkan yok. Çünkü insan iradesi gerçekten çok güçsüz. Bugün kazanırsınız, yarın kazanırsınız, ertesi gün kazanırsınız ama dördüncü gün geldiğinde kaybetme ihtimaliniz çok yüksek. İşte bu yüzden bizim irade gerektirmeyecek şeylere ihtiyacımız var. Peki irade gerektirmeden nasıl yapılması gerekeni hem de her gün hem de devamlı olarak yapabilirim? İşte bunun yolu alışkanlıklardan geçiyor. Bu yüzden üçüncü kitap Atomik Alışkanlıklar. Ne yapmanız gerektiğinin farkına vardıktan sonra bunu hayatınızın içerisine özümsemeniz gerekiyor. Çünkü eğer bizim beynimiz her gün ne yapması gerektiğini bilirse ve o yapması gereken şey, yapılacak şey zaten olması gereken, bizi ileriye taşıyacak şey ise hem beynimize karşı irade kullanmamız gerekmez, hem beynimiz ekstra enerji üretmesi gerekmez, hem de yapılması gerekenleri yapmış oluruz. İşte bunun yolu atomik alışkanlıklardan geçiyor. Yani bizim aslında düşünmemiz gerekmeden zaten yapılması gereken şeylerin otomatik modda yapılıyor olması. Fakat bunu sağlamak gerçekten kolay değil. Bunun için uygulanabilir yöntemler öğrenmeniz gerekiyor. Hayatınızın içerisine yerleştirebileceğiniz, sabah kalktığınızda öğlen yapmanız gerekenler, akşam yapmanız gerekenler, yatma saatinize, kalkma saatinize kadar her şey alışkanlıklardan oluşuyor. Bugün başarılı tüm insanlara sorun, hepsi kuşkusuz aynı şeyi söyleyecek. Alışkanlıklar, rutinler, her gün yapmaya alışkın oldukları şeyler. Eğer bunlar olmazsa dediğim gibi kim olursanız olun, isterseniz taş gibi bir iradeniz olsun. Maalesef uzun vadede senelere böldüğünüz zaman bunu devam ettirmenize imkan yok. Çünkü beynimiz her zaman tek bir prensiple çalışıyor. Kaç. Enerji harcamaktan kaç. Çünkü beynimiz diyor ki benim hayatta kalabilmem için enerjiyi korumam gerekiyor. Ve geçmişten günümüze bizim için enerji bu kadar, yemekler, içmeler, rahatlık bu kadar kolay ulaşılabilen bir şey değildi. Bu yüzden beynimiz bizim hala ertesi gün, sonraki gün sürekli sınırsız yemek geleceğini bilmiyor. Dolayısıyla diyor ki tamam, ben enerjimi koruyayım. Enerjisini nasıl koruyacak? O gün yapmak zorunda olmadığı şeyi yapmaktan kaçınarak. İşte irade dediğimiz şey burada ortaya çıkıyor. Bu yüzden ilk başta belki bir irade göstereceğiz. Gösterebiliyorken, heyecanımız varken, motivasyonumuz varken, ama sonradan o irade göstererek yaptığımız şeyleri alışkanlıklar haline dönüştürmemiz gerekiyor ki bizim artık beynimiz tamam zaten bunu yapmam gerekiyor. Bunu yapmak bana ekstra bir enerji harcatmıyor, düşünmemi gerektirmiyor. Dolayısıyla yapayım diyor ve o şeyler bizim zaten uzun vadede işimize yarıyor. Dolayısıyla uzun vadede gerçekten başarılı olmak istiyorsanız alışkanlık kazanmayı ve alışkanlık kazanmak istiyorsanız da Atomik Alışkanlıklar kitabını okumayı ihmal etmemeniz gerekiyor. Ve bu bizi diğer kitabımıza götürüyor. Şimdinin Gücü. Herkesin pişmanlıkları var. Herkesin hayalleri var. Herkesin A noktası ve B noktası var. Hepimiz bir yolculuktayız. Fakat birçoğumuz maalesef Şu ana odaklanamıyor. Ya geçmiş pişmanlıklarının içerisinde, geçmiş anıların içerisinde, bazen geçmiş mutlulukların içerisinde kaybolup gidiyor. Kimileri ise ilerideki hayallerinin, yapacaklarının, yapabileceklerinin içerisinde kayboluyor. Şimdiye geldiğimizde ise önümüzde duran o yapılması gereken şeylere baktığımızda ise maalesef aksiyon alabilen insan sayısı çok az. Ve bu bizi her zaman şuna sürüklüyor. Doğru zamanı bekliyorum. Zamanın olgunlaşmasını bekliyorum. Bu çok küçük ölçekte de var. Hani bazen deriz ya, e şu an çevremde gym yok. E şimdi diğer ay yeni eve taşınacağım veya seneye yeni bir eve taşınacağım. Onun yanında gym olacak, o zaman başlarım. Veya kimimiz video çekmek istiyor. Ya şu anda işte kameram iyi değil, mikrofonum iyi değil. O zaman yeni mikrofon aldığım zaman başlarım. Mikrofonun gelmesini bekliyorum. Veya kimimiz ya ben şu anda su içemiyorum. En basitinden. Şu an bardakla gidip almaya üşeniyorum. Bu benim hayatımı kötü etkiliyor. O zaman yeni iki litrelik bir şişe alayım, onunla içeyim. Yani her zaman aslında en küçük ölçekte bile biz zamanın, şartların olgunlaşmasını bekliyoruz. Bu aynı şekilde işe girerken de böyle. Ya da hayatımızla ilgili bir şey değiştirmek için büyük bir adım atmamız gerekiyorken de böyle. Doğru şartların oluşmasını bekliyoruz. Çünkü geçmiş pişmanlıklarımız, geçmişte yaşadığımız tecrübeler bize şunu söylüyor. Doğru zaman gelmeden yanlış bir şey yaparsam sıkıntı olur. Veya gelecekteki hayallerimiz, hülyalarımız o kadar büyük ki şu an alacağımız, atacağımız küçük adımların belki de o hayalleri etkileyeceğini düşünmüyoruz. Hepimiz bir piyangonun çıkmasını bekliyoruz. Ya da birinin bizi keşfetmesini, birinin bize el uzatmasını bekliyoruz. Maalesef şimdiye döndüğümüzde, realiteye baktığımızda kendi hayatımızı sadece kendimiz değiştirebiliriz. Ve o hayatı değiştirmemiz için şimdi de kalmamız çok önemli. Şimdi de kalıp, şimdi de uygulayıp, şimdi de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Çünkü şimdi de kalmazsak ya geçmişin pençelerinde kalıp mahvolacağız ya geleceğin hülyalarına dalacağız. Sürekli rüya aleminde yaşayacağız ve o uzatılması beklenen eli belki hayatımız boyunca bekleyeceğiz. Şu an anlattığım şeyler çok uzak şeyler değil. Toplumumuzun, toplumumuzdan kastım Türkiye değil. Dünyanın yüzde doksan dokuzu böyle yaşıyor. Dünyanın yüzde doksan dokuzu bununla boğuşuyor. Maalesef bunun içinden çıkamıyor. Çünkü şimdiye odaklanamıyor. İşte önceki üç kitabı anladıktan sonra ben nasıl şimdiye odaklanırım? Geçmişten nasıl kurtulurum? Geleceğimden nasıl kurtulurum? Ve şimdi içinde nasıl kalırım? Evet, elbette geleceğe dair planlarımız olacak. Geleceğe dair sayısal realiteye oturan planlarımız, programlarımız olacak. Ama o programların, planların gerçekleşmesi için, hayallere ulaşmak için şimdi de bir şeyler yapmak gerekiyor. İşte bu yüzden Şimdinin Gücü çok önemli bir kitap. Ve bu bizi aslında diğer ve benim belki de favori kitaplarımdan bir tanesine getiriyor. Yalın Startup kitabı. Lean Startup. Aslında bunu belki de defalarca kez benden duymuşsunuzdur, Yalın Startup'ı. Bizim dropshipping işimizin de temellerinin dayandığı yer aslında burası. Yalın Startup kitabı bir şeyleri mükemmel hale getirmeden, yüksek başarısızlıkla devam edip o başarılı küçüklükleri geliştirerek ilerlemenin önemini vurguluyor. Çünkü bizim Modern eğitim sistemi, bu sadece yine Türkiye'den bahsetmiyorum. Dünyadaki modern eğitim sistemi başarı üzerine kurgulu. Sınavlarda başarılı olmanız lazım ki daha iyi okullara gidebilin. Okulda başarılı olmanız lazım ki daha iyi işe girebilin. İşte başarılı olmanız gerekiyor ki yükselebilin. Dolayısıyla başarısızlığı öven bir toplum, öven bir dünyada yaşamıyoruz. Hele Türkiye'de şansınızın çok az olduğunu düşündüğünüz zaman başarısızlıktan kaçan bir topluma dönüşüyoruz. Ve başarısızlıktan kaçtığımız zaman hiçbir zaman başarı gelmiyor. Ya biz mükemmel bir yatırım almayı bekliyoruz, mükemmel bir eğitim almayı bekliyoruz, mükemmel bir iş ortamı oluşmasını bekliyoruz ve her şart oluştuğu zaman başlayıp başarılı olmayı hedefliyoruz. Bu geciktirmeden ya da ertelemeden farklı bir durum. Başarı için tek kurşunu kaldığını düşünme. Tek kurşunu kaldığını düşünen insan da büyük oynamaya çalışıyor. Halbuki Lean Startup en basit, en sade haliyle bir işin, bir girişimin ya da en basitinden kendi hayatınızda yapmak istediğiniz bir şeyin en küçüğünden nasıl yaparım, nasıl hızlı bir şekilde başarısız olurum ve bu başarısızlığı nasıl değerlendiririm? Bakın burası çok önemli. Bir başarısızlık vardır, üstünüze yük yapar, üstünüze biner, sizi ezer altında ve maalesef hiçbir şey öğrenmediğiniz zaman aynı yanlışları yapmaya devam eder durursunuz ki bunun da örneği çok fazla dünyada. Fakat bir de planlanmış yanlışlıklar vardır. Aynı bizim dropshipping'de olduğu gibi planlanmış yanlışlıklar. Yeni bir ürün test ederken bilirsiniz onun yüzde seksen yanlış olacağını. Bu yüzden dersiniz ki ben bu üründen ne öğrenebilirim? Kitleden ne öğrenebilirim? Reklam verdiğim insanlardan ne öğrenebilirim? Bu yüzden toplu ürün çekmezsiniz. Ya ben toplu çekeyim, kesin olacak, kesin tutacak, tek atımlık kurşunum var, en iyisi olsun, bin tane getirdiğim ürün maliyetim de düşük olsun der ve bir anda başarısız olduğunuz zaman her şeyinizi kaybettiğinizde kalırsınız. Ama reklam harcamasına yaptığınızda ya tamam ben bu ürüne bin T L bir harcayayım bakalım. Ürünü getirtmeyeyim, önce satıyorum ona bakayım. Satıldı diyelim, ya ürünümü ben pahalıya aldım, önemli değil ki. Birinde bin tane ürün getirtip elli bin, altmış bin, yetmiş bin T L'ye risk edecektim. Şimdi belki iki üç kişinin memnuniyetsizliğini risk edeceğim. Onları da en kötü geri iade ederim. Ben ürünümü bir doğrulayayım da diyorsunuz. İşte Lean Startup'ın mantığı bu. Yoksa biz dropshipping'i ya hızlı para kazanma, işte sermayesiz ticarette yapmıyoruz. Sermaye gerekiyor. Her ticaret modelinde olduğu gibi. Fakat sermayeyi nasıl zekice kullanabilirim? Nasıl başarısızlığı planlayarak ilerleyebilirim dediğiniz zaman önünüze bambaşka bir dünya çıkıyor. Bunu her şeyde uygulayabilirsiniz. Ya ben resim çizmekte hayalim. Benim bir marka oluşturmakta hayalim. En küçüğünden nasıl yapabilirim? En küçüğünden nasıl başarısız olabilirim? Bunu hedeflediğinizde, öğrendiğinizde ve o loop'a soktuğunuzda ben bir şey uyguladım en küçüğünden, başarısız oldum, öğrendim, geliştirdim, bir daha uyguladım, daha iyi başarısız oldum. Bir daha öğrendim, bir daha geliştirdim, bir daha uyguladım, çok daha iyi başarısız oldum. Her seferinde artırarak gittim. O kadar iyi başarısız oldum ki artık geldiğimde ben hem çok büyük bir risk almamış hem de artık bir şeyin nasıl çalışacağını başarısız ola ola öğrenmiş oldum. Başarısızlık çok önemli. Hayatta başarısız olmayı planlanmış başarısızlıklardan bahsediyorsak alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Bu yüzden bizim eğitim sistemimiz, dünyanın şu anki modern eğitim sistemi maalesef kusursuz değil. Hatta bize yanlış şeyleri öğretiyor. İçeriğinden bahsetmiyorum ama kusursuz bir şekilde başarılı olmazsanız iyi yerlere gelemezsiniz algısı doğru değil. Daha çok başarısız olanlar uzun vadede daha başarılı oluyor. Başarısızlığı planlayarak gidenler uzun vadede daha başarılı oluyor ve bunu nasıl yapmanız gerektiğini çok güzel öğretiyor Yalın Startup. Tabii ki benim söylediğim şekilde yüzeysel bir şekilde başarısız olun, seç, başarısız ol, tekrar öğren demiyor. Size bunun matematiğini öğretiyor. Sizin bunun teoremini öğretiyor.
Size bunun pratiklerinin nasıl yapılması gerektiğini öğretiyor. Bu yüzden önce kitapları okuyup alışkanlıklar edinip nasıl öncelikleri belirleyeceğimizi öğrendikten sonra tamam ben artık bir işe geldiğinde gerçekten somut planlanmış başarısızlık adımı atmak istediğimde nereden başlamam gerekiyor dediğiniz kısım işte Yalın Startup oluyor. Bu yüzden belki diğerlerinden birazcık daha ağır bir kitap gibi gelebilir. Fakat bu kitabı kesinlikle okumalısınız ki hem internette gördüğünüz o iş modellerinin mantığını daha iyi anlayın, hem iyi içeriği kötü içerikten bir ayırt etmeyi öğrenin, hem de kendinize bakan kısmıyla ben bir sonraki adımı nasıl atacağım dediğinizde yol haritanızı çok daha iyi çıkartın. Bu yüzden Yalın Startup kitabı beşinci ve belki de en değerli kitaplarımızdan bir tanesi. Ve son kitabımız. Son kitabı son sıraya koymamın sebebi sadece sizi değil aynı zamanda çevrenizi de etkileyecek bir kitap olması. Çizginin Dışındakiler kitabı. Outliers. Aslında bize I Q'nun, zekanın ya da çok iyi bir aileden gelmenin tek başına önemli olmadığını anlatan, aynı zamanda eşik değerinin, uzmanlığın, kendini geliştirmenin ve bunun ölçeğinde aynı zamanda diğer insanlarla birlikte takım olmanın ne kadar önemli olduğunu anlatan bir kitap. Çünkü hepimiz, benim de belki senelerdir söylediğim bir şey var. Fakat videoları izleyenler ilk defa e-ticarete girecekler. Hani oranın bir büyülü atmosferi var. Amazon'a giren cirolar, Shopify'da yapılan cirolar. İnsan şunu düşünüyor. Ya ben gireceğim, öğreneceğim, uygulayacağım ve zengin olacağım. Fakat her işin bir uzmanlık eşiği var. Uzmanlıktan da kastım şu, elbette bir işten para kazanmanız için ya da bir işten zengin olmanız için usta olmanız, uzman olmanız gerekmiyor. Fakat herkese bakan yönüyle bir kazanma eşiği var. Kazanma eşiğinden de kastım para kazanmaktan bahsetmiyorum. Yazılıma girseniz de böyle, herhangi bir hobi seçseniz de öyle ya da bateriyle ilgili bir şey yapsanız da öyle. Siz öncelikle temelleri öğrenip, yani birisi usta bir öğretmeniniz de olsa, o kişi size gösterse, onu siz uygulamaya geldiği zaman elbette başta kötü yapacaksınız. Pratik yaptıkça gelişeceksiniz. Geliştikçe öğreneceksiniz. Öğrendikçe de o eşiğe yaklaşacaksınız. Bu eşik uzmanlık için on bin saat olarak belirlenmiş. Ben beş senedir e-girişimler yapmaya çalışıyorum. Dijitalde bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve her gün neredeyse yedi saat, sekiz saat, dokuz saat çalışıyorum. Ben on bin saati geçeli epey bir oldu. Fakat hala yeni alanlara girdiğim zaman ya da daha önceden duymadığım bir iş alanı gördüğüm zaman dijitalde yine, yani benim kendi belki de uzman diyeceğim bir alanda olan bir yere girdiğim zaman ilk başta çuvallayabiliyorum. Ve baktığım zaman öğrenmem için zaman gerekiyor. O zamanı vermem gerekiyor. En iyisinden de dinlesem. Ben şu anda neredeyse her alanında uzman olan kişilerden defaatle eğitim aldım. Yani bununla ilgili de bir video çekmiştim. Uzmanlardan öğrendiğim şeyler diye. Fakat o uzmandan eğitim aldığım zaman da dinlediğimde o bir saatte belki her şeyi anlatmaya çalışıyor ya da püf noktalarını anlatıyor. O bir saatte ben uygulamaya döküp öğrenmeye döktüğüm zaman benim on beş yirmi saatimi alıyor onu kendi uyarlayabileceğim, kendi uygulayabileceğim yere getirmek. Her şeyi öğrensem bile. Neden? Çünkü benim için yeni bir alan orası. Benim o eşiği geçmem için belki sizden daha hızlı ilerliyor olabilirim. Çünkü benim bir geçmişim var beş senedir. Ama yine bir vakit alıyor. Hele sıfır noktasındaysanız daha önünüzde o eşiğe gelmek için pratik yapmanız gereken alanlar var. Bu yüzden kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ve bir yandan da siz takım kuracaksınız ileride. Bu kitapları okuduktan sonra bu yüzden son kitaba koydum. Çünkü siz kendinizin farkına varacaksınız. Nasıl ilerlemeniz gerektiğini öğreneceksiniz. Nasıl iş kurmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Alışkanlıklarınızı kuracaksınız ve bir noktada Takım kurmanız gerekecek. Ve aslında mükemmel takım dediğiniz şey çok zeki insanlardan, harika geçmiş olan insanlardan ya da çok zengin kişilerden oluşmuyor. Aslında farklılıklarımızı değerlendirebilen, farklı alanlarda uzmanlaşmış insanları birleştiren bir takım gerçekten başarılı bir takım oluyor. Bu yüzden siz bu takımı oluşturabilmek adına da aslında insan denen şeyin nasıl geliştiğini, nasıl farklılıklarını avantaja dönüştürebileceğini öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü bu kitabın bir özelliği daha var. Hepimizin içindeki o değerli şeyi ortaya çıkartabilmesi. Ben matematikte iyiyimdir, siz başka bir şeyde iyisinizdir. O futbolda iyidir, o sayıları görmede iyidir, diğeri yazı yazmada iyidir ve benzeri. Hepimiz bir alanda çok iyiyiz. Ve iyi olduğumuz şey doğru kullanıldığında, atıyorum hepimiz e-ticaret yapmak istiyoruz. Fakat hepimiz gerçekten iyi olduğumuz alanı merkez alarak e-ticaret yapabilirsek bu sefer aslında her birimiz kendi alanında başarılı olabiliriz. Dolayısıyla aslında Gürkan'ın yöntemi, Gürkan'ın sistemi, Gürkan'ın iyi olduğu yer değil. Bu sefer Gürkan'ın öğrettikleriyle ben Ahmet'in iyi olduğu şeyi nasıl ortaya çıkarabilirim, Mehmet'in iyi olduğu şeyi nasıl ortaya çıkarabilirim diye düşünüp ilk olarak kendi iyi olduğumuz şeyi ortaya çıkartmak, ardından takımımızın içerisinde ya ben takımımıza yeni birisini aldım, şu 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 sebeple aldım, bu kişinin iyi olduğu şeyi nasıl ortaya çıkarabilirim? Ardından bu kişinin eşiği geçmesini nasıl sağlayabilirim? Eşiği geçtikten sonra hem bizim hem kendisinin hem şirketin faydasını sağlayabilmek adına nasıl ilerlemesini sağlayabilirim? Bunların her birini etraflıca değerlendiren, bize bir yol haritası sunan, aynı zamanda gerçekten ama gerçekten bulunduğunuz noktada kendi içinize dönüp o cevheri ortaya çıkartmak adına neler yapmanız gerektiğini çok güzel öğreten bir kitap Çizginin Dışındakiler. Aynı zamanda sadece öğretilerden oluşmuyor. Birçok hikaye var içerisinde. Birçok gerçek insanların hikayeleri, insanların nelerden geldiği, neler yaptığı, nasıl yaptığını anlatan. Aslında diğer insanların hikayesini dinlemek bu yüzden çok önemli. Çünkü gördüğünüzde başarılı olan insanların elbette ya çok zeki olanlar, çok parası olanlar şanslı doğabiliyor. Evet, ama bizim böyle bir şansımız yok. E bir kere yaşıyoruz. Kalkıp da ben ya şanssızdım, param yoktu demenin bir alemi de yok. O zaman ya diğerleri nasıl yapmış? Evet, yüzde on çok başarılı, çok zeki, çok şanslı bir kesim var ama diğer yüzde doksan nasıl yapmış? Nasıl oraya ulaşmışlar? E çok zeki değil bunlar. Ne yapmış? Nelerde kendini geliştirmiş? Nasıl o cevheri ortaya çıkartmış? Nasıl eşiği aşmış diye onların hayatında öğrendiğiniz zaman şunu diyorsunuz. Tamam, ben o zaman şu ana odaklanacağım. Yapmam gerekeni yapacağım. Ve öyle bir haftada, iki haftada, bir ayda zengin olma hayalleri kurup aa Shopify'miş onu atlayayım, Amazon'muş onu atlayayım demeyeceğim. Ve uzun vade planımı bir bir yerine getirirken evet girmem gereken yer ve hayalimi gerçekleştireceğim yer Shopify ise ya da dropshipping'de başlamaksa mantıklı olan şey onunla başlayacağım ama onu da mantık çerçevesinde gerçekten bu öğrendiğim şeyleri harmanlayabileceğim bir şekilde kullanacağım. Gerekirse Amazon'sa Amazon ya da bunların tamamen dışında dijital ürün satmaksa dijital ürün satmak ya da hizmetimi satmaksa hizmetimi satmak, resmimi satmaksa resmimi satmak, yazılımcı olmaksa yazılımcı olmak, bir yerde işe girmek, menajer olmaksa bunu yapmak. İşte bu yüzden bu kitapları okuduğunuz zaman, kendinizi geliştirdiğiniz zaman bir sonraki işte büyük şeyi keşfetmek için uğraşmazsınız. Ya da her ay aa başka bir avantaj varmış diye ondan ona koşmazsınız. Ne yaparsınız? Doğru olan şeyin üzerine yapışırsınız ve onunla planlanmış başarısızlıkları bir bir ardı ardına getirip başarılı olan şeye gidip kendinizi mükemmelleştirerek ilerlersiniz. Ve aslında bu benim hayatımı değiştiren şeydi ve inanıyorum ki aynı şekilde sizin de hayatınızı değiştirecek. Eğer aksiyon almaya karar verirseniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yorumlarınızı Okumaya dikkat edeceğim. Özellikle bu video için bütün yorumlarınızı okuyacağım. Çünkü gerçekten biz geliştiğimiz kadar ilerliyoruz. Sizinle yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.